Hadi eyvallah.
Peki kırılanlar ne olacak ha?
Ne kırılanları? Dalga mı geçiyorsun arkadaş? O kadar para verdik. Allah Allah ya. Hadi bakalım. Hadi.
Affedersiniz, çamaşır makinesi bulunur mu sizde?
Benden çamaşır makinesi istiyorsunuz ha? Yok! Satmıyorum! Dükkanı da kapattım, hiçbir şey de yok! Seni de boğuyorum!
Metin, seni severim. Namuslu çocuk.
Teveccühünüz.
Yalnız bu devirde evlenmek kolay iş değil.
Ya da mini golf sahasını bugün yarın açacağız ben de müdür olacağıma göre.
Onu anladık. 3000 lira hesabını bilen için çok iyi para, çok iyi para. Biz şimdilik bir söz keseriz.
Siz nasıl münasip görür?
Evet, dur. Neyse boş ver. Aysel gelin.
Bey! Baba! Baba! Arka bahçede birileri var!
Hayrola Numan Bey, ne oluyor?
Hiç, bazı ölçüler alıyor.
Ne ölçüsüymüş bu?
Bu sahada yeni bir tesis kurulacak.
Ne tesisiymiş bu?
Bir mini golf sahası yapılacak burada.
Bizim ev ne olacak?
Maalesef yıkılacak.
Bir yanlışlık var bu işte. Şunu bir anlayın.
Emir Cemal Bey'in. Metin'e sor anlatsın. Mini golfün müdürü yaptı onu Cemal Bey.
Ben...
Babacığım, evimizi mi yıkacaklar?
Olur mu öyle şey canım? Durun bakalım, şu işi Cemal Bey'le bir görüşeyim.
Hı. Söyle bakalım neymiş?
Senin Numan o züppe mühendisi almış yanına gelmiş.
Hop hop, dur bakalım orada! Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demek züppe mühendis?
Evi yıkmaya gelmişler. Cemal Bey'in emri diyorlar.
Olabilir. Hadi sen ince git de yarın gel konuşalım.
Bu işin yarını mı var beyim? Evi yıkacaklar.
Hadi hadi gel şimdi, keyfimi kaçırma.
Ne diyorsun sen? Sen söz verdin bana! Evi onar dedin, şimdi de yıktırıyorsun.
Uzattın ama ha! Mülk benim diye mi? İster onarırım, ister yıkarım. Sana hesap mı vereceğim? Zorla mı oturacaksın lan evimde?
Ne yapacağız bey?
Hiç, ne yapacağız? Ev onun, yıktırır.
Nereye gideceğiz baba?
Elbet bir yer buluruz.
Hemen mi gidiyoruz?
Yarın sabah erkenden. Yalvarsa da kalmam artık o adamın evinde. Bu kadar sızlanma yeter. Hadi yap yatakları hanım. Uyumaya çalışalım biraz. Yarın zor bir gün olacak.
<laughs> Getir. <laughs> Yavaş yavaş, yavaş koyun. <laughs> Tamam. Aslanlar. <laughs> Ay. Alın bakayım. Al sen de.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım, güle güle. <laughs> İşte geldim, kusura bakma usta, biraz uzun sürdü ama çok güzel, çok güzel bir paket yaptırdım size. Ağzından bir şey kaçırmadın ya, yoksa sürprizin tadı kalmazdı. Hayda, şimdi kapat gözlerini bakalım Zeynep abla. <laughs>
Ne oluyor buna bey?
Ne oluyor var mı? Birazdan sevinçten havaya uçacaksın. Dikkat dikkat! İşte 20. yüzyılın harikası, santrifüj kurutmalı ve ev kadınlarının en büyük yardımcısı bir adet çamaşır makinesi.
Nereden çıktı bey?
Sana aldık, sevinmedin mi?
Ne var usta? Bir şey mi oldu? Neden herkesin suratı asık?
Evimizi yıkıyorlar.
Kim yıkıyor?
Metin abi.
Ne? Metin mi?
Buraya mini golf yaptırıp müdürü olacakmış.
Ben ona gösteririm.
Dur Zeki, kabahat Metin'in değil!